Hazreti Fâtimetez Zehra aleyhissalatu vesselam Efendimizin isimleri hakkındaki sohbetlerin ikinci bölümü. Bugün Hazretin Zehra ismi üzerinde konuşmaya gayret edeceğim. Zehra, veç-i latifleri pek parlak, ışık saçan demek. Hadis-i şerifte de Allah yedi kat göğü ve yeri onun nuru ile aydınlattığı için Fatime'ye Zehra ismini verdim buyuruyorlar. Nitekim Hazreti Fâtimetez Zehra ve Ehl-i Beyt'in diğer mensuplarının batıni hüviyetlerini de Resul-i Ekrem Efendimiz beyan buyurdukları için yine ancak zamandan ve mekandan münezzeh, mahiyeti masumlara ve onların varisi olan zati evliyaullah'a ait meselelerden bir meseleyi Resul-i Ekrem'in lisanından arz ediyorum. Resul-i Ekrem buyuruyorlar ki Adem ve Havva Ehl-i Beyt'in isimleriyle tövbe ettiklerinde, yani geçen de arz ettim, Kur'an-ı Kerim'de Adem'e Allah kelimeler öğretti. Hazreti Şah-ı Velayet bu kelimeler bizim isimlerimizdir buyuruyor. İşte Ehl-i Beyt'in isimlerini vesile-i şefaat ederek Hazreti Adem ve Havva tövbe ettiklerinde parıltısı neredeyse gözleri kör edecek kadar nur sahibi bir hanım cemali gördüler. Zamansız ve mekansız alemde. Başında bir taç, kulaklarında iki küpe vardı. Sordular ki bu zat kimdir? Ve Cibril şöyle cevap verdi. Bu Seyyidül Evvelin vel Ahirin olan, evvelin ve ahirin efendisi olan Muhammed Mustafa'nın kızı Fatime de Zehra'dır. Başındaki taç zevci Ali İbni Ebi Talip'tir. Ya bu iki küpe dediler ki o iki küpenin nuru gördüler ki bütün arşı aydınlatıyor. Bu iki küpe de oğulları Hasan ve Hüseyin'dir. Cenab-ı Yunus Emre Hazreti Hasaneyn Efendilerimiz için yazdığı mersiyede onlara hitaben arşın çifte küpeleri Hasan ile Hüseyin'dir buyuruyorlar. Yine Ehl-i Beyt'in batıni yoluna mensup olan derviş çeyizlerinde Haydariye'nin iki tarafına tam kalp hizasına iki tane küpe gibi zincire takılmış necef dürründen veya başka kıymetli taşlardan yapılmış iki habbe asılır.
Bunun manası insanın iklim-i vücudunda arş kalptir. Arşı temsil eden makam kalptir. Arşın çifte küpeleri, yani Hazreti Fatime'nin tahtgahı kalp ve onun iki küpeleri Hasan ve Hüseyin'de onun küpeleri manasında sağa sola iki habbe takarlardı. Efendim Hazreti Zehra'nın dünya hayatında da cemali pakinin diğer insanlarda olmayan bir letafeti, bir nuru vardı ki o hanede bulunan bir kadın şöyle tarif ediyor. Biz karanlık gecede içeride hiç kandilin olmadığı, hiç aydınlatıcı bir şeyin olmadığı gecelerde eğer odaya Fatime teşrif ederse, odaya Fatime gelirse Fatime'nin yüzünün nurundan oda öyle aydınlanırdı ki biz iğneden ipliği geçirebiliyorduk. Ve Hazreti Fatime de Zehra'nın bu Zehra ismiyle tesmiye olunmuş mübarek nuru bazı zamanlar o kadar muşaşa bir hale gelirdi ki, o kadar e, görenin takat getiremeyeceği bir şekilde parlardı ki, Hazret yüzlerine, mübarek cemaline peçe örterlerdi. Peçe örterlerdi ki muhataplarının o nur karşısında, o ziya karşısında cezbeye gelmelerinden, kendilerinden geçmelerinden onları muhafaza etmek için. Nitekim e, peçe takmak, yüze peçe takmak ancak Hazreti Fatime de Zehra'ya mahsus bir haldir. Bir de Fatime'nin evlatları, Cenab-ı Haseneynül Ahseneyn Efendilerimiz zaman zaman bu hal kendilerine tecelli ettiği zaman yüzlerine peçe takarlardı. Bir de Hazreti Fatime'nin sulbünden olmasa da kalbinin evladı olan Hazreti Şah Velayet'in sulp evladı Cenab-ı Alemdar-ı Kerbela Ebu'l-Fazl Abbas Kameri Beni Haşim, Haşim oğullarının kamer yüzlüsü, Fatime evlatlarına kurban olan o Hazreti Abbas da zaman zaman mübarek cemaline efendim peçe takarlardı. Denirse ki Hazreti Resulullah'ın hiç peçe taktığı vaki değildir. Hazreti Resul-i Ekrem hakkında Kur'an-ı Azimüşşan'da bir beyan var ki Muhammed'im sana bakıyorlar ama seni görmüyorlar. Resul-i Ekrem'de nübüvvet ve risalet olduğu için Resul-i Ekrem'in velayetiyle olan o ziyasını ortalığa ishar etmesi, risalet ve nübüvvet vazifesinde insanların biz yüzünde öyle nur var ki gördüğümüz zaman cezbeye geliyoruz diye bir bahaneye medar olmasın için Efendimizin kendi e, nurunun perdesi, peçesi yine kendindendi. Onun mahiyetini biz bilemeyiz. Şimdi efendim Hazreti Fatime Resul-i Ekrem'in konuştuğu tarzda konuşur. El mimikleri, yüz hareketleri aynı babası gibi, mimikleri bile aynıdır. Bunu Hazreti Resulullah ve Hazreti Zehra'yı görenler naklediyorlar. Hatta yürüyüş edası, yürürkenki tavrı bile, adım atışı, yürürkenki edası, safhası aynı babası Hazreti Resulullah gibidir. Efendim ve Hazreti Resul-i Ekrem Şah-ı Velayet'e şöyle hitap ediyorlar. Ya Ali, Allah seni Fatime ile evlendirdi ve yeryüzünü ona mehir olarak verdi. Yeryüzünde sana buğz ederek yürüyenin bu yürüyüşü haramdır. Biliyorsunuz Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz dünyevi olarak bütün varını yoğunu Hazreti Hatice ve Hazreti Ebu Talip'le beraber İslamiyet'in, Muhammediliğin, Aleviliğin intişarı için verdiklerinden Medine'yi teşrif ettikleri zaman ellerinde dünya malı, mangır bir şey yoktu. Hazreti Zehra ile de Cenab-ı Şah-ı Velayet izdivac edecekleri zaman Hazreti Resulullah zahiren de asilzade, Hazreti Hatice keza asil, yani hem maddeten dünyevi olarak asalet sahipleri hem manen, manen olanı ayrı. Bir de dünyevi olarak da asil bir hanedan. E, Hazreti Fatime'nin o günkü örfe göre böyle asil bir zatın evlenirkenki mihri de ona göre olmak lazım gelir. Fakat elde yok, avuçta yok. Hazreti Şah-ı Velayet'te de yok, Resul-i Ekrem'de de yok. İşte Hazreti Zehra'ya Allah, Ali namı hesabına Allah yeryüzünü mihir olarak veriyor. Bir ikinci mihir de tuz ve sudur. Yemeğe katılacak tuz ve içilecek temiz su da Hazreti Zehra'nın mihri olarak Cenab-ı Resul-i Ekrem'e Allah tarafından verilmiştir. Bunlar tabii inanan için, inanmayan için bir şey yok. Biz böyle iman ediyoruz. Onun için Hazreti Fatime de Zehra'ya mihir olarak verilmiş yeryüzünde onun evladına, ona karşı, onun kapısına karşı bir harekette bulunan, bir ta- tavırda bulunan herkes melundur. Ve Cenab-ı Peygamber de buyuruyor ki onlar yeryüzünde sana mihir olarak verilen yeryüzünde sana tazim etmezlerse, evladına tazim etmezlerse bu yürüyüşleri haramdır. Yani Hazreti Fatime'yi bildiği halde, duyduğu halde ona karşı icap eden tazimi alakaderi, kendi miktarı kadar da olsa göstermekten içtinab eden haramzadedir.
İçtiği su da Hazreti Fatime'nin mihridir. Yemeğine kattığı tuz da Hazreti Fatime'nin mihridir. Onun için dergahlarda eskiden efendim yemeğe başlamadan tuza banılır. Sonra tekrardan ye- yemek hitama erdiğinde tekrar tuza banılır. Hazreti Fatime'nin mihriyle, onun bereketiyle sofra açılır. Onun gene bereketiyle sofra lokma mühürlenir. Ve yine Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz Ali olmasaydı Fatime'ye küfü, denk olmazdı buyuruyorlar. Yani Hazreti Fatime de Zehra ancak Ali ile izdivac edebilir. Ali'siz Fatime'ye denk yok, yerde gökte yok. Efendim, bakınız Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde ne buyuruyorlar? Nefsim elinde olana yemin olsun ki Allah şu dört şeyden sorguya çekinceye kadar kişi bir yere kımıldayamaz. Bir, ömrünü ne için tükettiğinden. İki, bedenini ne için yıprattığından. Üç, malını nerede kazanıp nerede harcadığından ve nihayet dört, biz ehli beyte olan muhabbetinden. Yani ehli beytin muhabbeti olmaksızın, tevella ve teberra olmaksızın Cenab-ı Hak tahakkuku muhakkak olan günde de kimseyi bir yere kıpraştırmıyor. Hazreti Şah-ı Velayet Efendimiz buyurmuşlar ki, emri bil ma'ruf, nehy anil münker, bütün ibadetlerden, amellerden üstündür. Bu Alice sözü daha sonra İmam-ı Zeynel Abidin Efendimiz'e sormuşlar. Demişler ki, dedeniz böyle buyurmuştu, acaba bunun hikmeti nedir? Evet dedi. Namazdan da mı dediler üstün? Evet, namazdan da üstün bir amel, emri bil ma'ruf, nehy anil münkerdir. Emri bil ma'ruf, dedem Ali'nin velayetini emretmek, bunu izah etmek, bunu insanlara ulaştırmak. Nehy anil münker de dedem Ali'nin düşmanlarından teberri etmek, onların melanetlerinden uzak durmak ve ümmet-i Muhammed'i bu hususta ikaz etmektir buyurdular. İnşallah bizim de bu perişan hizmetimiz o amellerden sayılsın.
Efendim, Hazreti Fatime de Zehra hakkında dikkat buyurulursa, fakir validemiz, annemiz tabirini pek kullanmam. Belki çocukluğumda kullanmışımdır çocukluk saygıyla ama kendimi bildiğimden beri kullanmıyorum. Yazılarımda da bulamazsınız. Neden? Çünkü zatına Ümmü Ebiha, babasının annesi denmiş. Ve Cenab-ı Hasan ile Cenab-ı Hüseyin'in, Hazreti Zeynep'in, Hazreti Muhsin'in ve masum imamların annesi olan bir zatı Aliyyül Ala hakkında bizim gibi beşer kimseler ona annemiz diye hitap etmek herhalde edebe mugayir olur kanaatindeyim. Efendim, diğer husus Hazreti Fatime'ye direkt hitap etmek, yani bizzat Hazreti Fatime'nin ismi şerifine hitap ederek bir şey söylemenin de zannederim efendim edepte başka bir yeri olmak lazım. Diğer bir hususu da eski büyük kimselerden işittiğim bir meseledir. Onu da dinleyenlerime arz etmek isterim. Bir mecliste ve velev ki televizyondan söylense, radyodan söylense, Hazreti Fatime'nin ismi geçtiğinde hiç değilse bir defa olsun kıyam etmek, ilk duyduğunda kıyam etmek, ayağa kalkmış olmak Resulullah'ın sünnetine ittibadır. Ve Hazreti Fatime'ye karşı olan tazim Resulullah'a tazimdir, Allah'a tazimdir. Binaenaleyh bunu da Ehl-i Beyt muhibbanına bilenleriniz vardır ama arz etmiş olayım. Ehl-i Beyt bendeganından Koniçeli Kazım Paşa var. Bakınız Kazım Paşa'mız, Allah sırrını takdis etsin, Hazreti Zehra hakkında ne buyurmuşlar? Kabe-i ismetine nur-u nebi puşide, harem-i iffetine hıfz-ı ilahi divar. Desti iclaline olmazdı seza bir bilezik, kursu hurşidi hilal eylese çerhi devvar. Yani senin masumiyet Kabe'ne Muhammed Mustafa'nın nuru örtü oldun. Nasıl ki Kabe'nin örtüsü var, senin ey Fatimetez Zehra, o masumiyet, o ismet Kabe'ne Muhammed Mustafa'nın nuru örtü oldu.
Harem-i iffetine hıfz-ı ilahi divar. Kabe'nin olduğu o avlu değil mi? Oraya harem derler. Allah'ın haremidir. Senin de iffet haremine, nasıl ki Kabe'nin etrafında duvarlar var, senin de iffet haremine Allah'ın hıfzı duvar oldu. Öyle bir Kabe, Fatime'nin Kabe'si, Fatime'nin manası bir Kabe. Onun örtüsü Muhammed Mustafa'nın nuru, duvarları Allah'ın hıfzı. Desti iclaline olmazdı seza bir bilezik. Senin o yüceler yücesi eline, koluna bir bilezik bulunamaz. Yeryüzünde hangi cevher, altın mı, gümüş mü, nedir? Olamaz ki layık. Kursu hurşidi hilal eli seçer hidavar. O güneş yuvarlağını, güneş yuvarlak tam göründüğü zaman öğle vaktinde, onu şu çerh, şu zaman senin hilal gibi bükse de mübarek e, bileğine bilezik diye koysa gene de sana layık olan bileziği koluna takmış olamaz. İşte efendim Hazreti Fâtime'de Zehra hakkında ancak Muhammed Mustafa, Ali el Murtaza, masum olan zevat hakkıyla onu methedebilir. Onun meddahı Allah'tır, Mustafa'dır, Murtaza'dır, Haseneyn'dir, masum imamlardır. Hazret efendim gayet latif, her şeyleri latif, insan güzeli. Zaten onların her güzellikleri kıskanıldığı için, haset edildiği için hep düşman olmuşlardır. Aciptir mesela Resul-i Ekrem'e bir şey arz edecek bir kumandan, ismini vermiyorum. Şah-ı Velayet Efendimiz'i e, şikayet sadedinde eline bir bahane geçmiş gibi onu kullanıp Resul-i Ekrem'e şikayet edecek. Resulullah'ın da hane-i saadetinin önü sahabe dolu. Diyor ki gideyim de Resulullah'a şunu söyleyeyim diyor, Ali'yi şikayet edeceğim. Aman aman diyorlar, git hemen söyle de belki bu vesileyle <laughs> Ali'yi Muhammed'in gözünden, Mustafa, peygamberin gözünden düşürürsün diyorlar. Yani peygamberin gözünden düşsün diye haset vardı kardeşim, haset. Hazreti Fatime'nin de asaleti, nezaketi, zarafeti, şerafeti, her şeyiyle keremi, mürüvveti öyle ki onun nuruna karşı biz de ona gidelim, teslim olalım da o nurdan feyziyab olalım demediler de kahir ekseriyeti, istisnalar tabii başımızın üstünde. Efendim Hazrete zulmettiler. Hasetten, başka bir şeyden değil. Ve Hazret Resul-i Ekrem'e hitap edeceği zaman babacığım diye hitap ederlerdi. Efendimiz de onu Fatimem diye hitap ederdi. Ve dikkat buyurulursa Hasaneyn'den, Cenab-ı Zehra'dan ve Masum İmamlardan başka Hazreti Fatime'nin kapısının sadıklarının hiçbiri ondan bahsederken Fatime validemiz, Fatime annemiz demiyorlar. Kadim kaynaklara da bakılırsa hep Mevlamız, Seyyidemiz, Efendimiz Fatime diye hitap ediyorlar. İsmiyle de hitap etmiyorlar. Seyyidemiz, Mevlamız diye hitap ediyorlar. Efendim, öyle ki Hazreti Fatime'nin batıni cephesinden, ummandan katra bile olmayacak bir söz arz edecek olursak, madamı ki hakikati Muhammediye ve Nur-u Muhammediye'nin de annesi Hazreti Fatime'dir. O vakit Hazreti Fatime'nin mahiyeti vücut kitabında, Kitab-ı Vücut'te Hazreti Fatime hakikati Muhammediye'yi de doğuran bir menba ise, demek ki hakikati Muhammediye'nin sırrı Hazreti Fatime'de Zehra'dır. Nitekim kainatın efendisi olan Mustafa öyle buyurdu. Geçen arz ettim, kalbi makamında bu hadisi şerifte var. Fatime iki omuzum arasındaki ruhumdur. Ruhumdur. Efendim, onun için e, Hazreti Fatime'nin ne olduğu lisana gelmez. Bir gün Hazreti Şah-ı Velayet Efendimiz Hamim ayetlerini, iki harftir ya bu, hurufu mukattaa derler, bazı surelerin başında var. Buyurdular ki bu huruf-u mukattaa baştan aşağı biz ehli beytin hüviyeti batıniyelerine işaret. Velakin her kim bizim hanemize mensup değilse, bizim kapımıza mensup değilse, ne kadar ilim okursa okusun bunlardan asla ve kella haberdar olamaz. Çünkü biz bu feyzi bizim kapımıza mensup olanlara efendim tahsis ettik. Hazreti Fatıma de Zehra aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri hakkında niçin Kur'an-ı Kerim'de bir müstakil sure yoktur? Mesela Sure-i Meryem var. Sure-i Nisa var, kadın suresi var. Hazreti Meryem'in ismine tahsis edilmiş müstakil bir sure var. Niçin Cenab-ı Fatime, Cenab-ı Hatice hakkında müstakil bir sure yok? Mesela Kevser suresini de Resulullah ve Şah-ı Velayet, oradaki Kevser'den kasıt Ali, şey, Fatime'dir. Fatime'nin bir sıfatıdır Kevser diye ilan buyurdular da öyle öğrendik. Yoksa bizatihi ismi Latife-i Hazreti Fatime yoktur Kur'an-ı Azimüşşan'da. Neden acaba? Bunun pek çok hikmetleri var. Bir tanesi şudur.
Hazreti Fatıma de Zehra o kadar mahremiyeti ilahiye, mahremiyeti Muhammediye-i Aleviyedir ki Kur'an-ı Azimüşşan'da onun Fatime diye isminin re'sen anılması caiz değil. Allah layık görmüyor onu. Onun ismini kitabında Fatime diye hitap etmek efendim Allah'ı incitecek bir mesele. Burasını irfan zevki olan canlar için söylüyorum. Onun için Hazreti Fatime hakkında söylenenlerin hepsi huruf-u mukattanın içine veya efendim müteşabih ayetlerin içine ancak masum imamların izahı ile anlaşılabilecek şekilde Kur'an'ın içinde mündemiştir. Yoksa herkes Kur'an'ı eline alsın, Hazreti Fatime hakkında ileri geri tefsir yapsın. Mesela tefsire şey vermiyor Allah, müsaade etmiyor. Fatime'nin ismi Kur'an'da olacak. Sen onu oturduğun yerde Fatime şudur, Fatime budur, Fatime bu değildir filan. Böyle bir şeye Muhammed Mustafa da razı değil, Allah da razı değil, Ali de razı değil. Onun için Hazreti Zehra'nın ismi şerifi Kur'an-ı Azimüşşan'da ve evvelki kitaplarda da dahil mestur olarak efendim zikredilmiştir. İşte Kazım Paşa'nın buyurduğu gibi Kabe-i ismetine nuru nebi puşide, harem-i iffetine hıfz-ı ilahi divar. Allah'ın yeryüzünde ve gökyüzünde, bilinen bilinmeyen alemlerde, şimdi biz yaşadığımız alem üzerinden konuşuyorum. En büyük lütfu keremi Ehl-i Beyt'in zatı ile tekrardan, hep onlar gelir gider. Ama ben Muhammed'im, Ali'yim, Fatime'yim, Hasan'ım, Hüseyin'im diye zatı ile ki zuhur etti. Bundan büyük lütuf, bundan büyük nimet yoktur. Ve masumların da başının tacı, kendilerine hüccet olan, masumların sırrının menbaı olan Hazreti Fatıma de Zehra'nın insan suretinde, yeryüzünde salınmış olması, yürümüş olması e, müminler için en büyük saadet.